Evet, CHP'nin yol haritası böyle. Bu arada CHP milletvekili Deniz Yavuzyılmaz ekonomiye ve AK Parti'nin tercihlerine ilişkin çok ciddi iddialarda bulunmaya devam ediyor. Aslında mesleğimizi elimizden alacak bir vekil Sayın Yavuzyılmaz sürekli olarak dosyalar açıklıyor. Onlardan birini daha açıkladı. AK Parti'nin makam arabaları ile ilgili.
Da ciddi yol aldık. Ne yazık ki orada da muazzam bir israf var.
Bir yanda makam aracını özel işinde sadece bir gün kullandığı için istifa eden Avustralyalı bakan, diğer yanda İBB'nin AKP döneminde araçları yaklaşık 2 yıl Cumhurbaşkanlığı aile fertlerine tahsis ettiği iddiası. Konuyu gündeme getirense CHP Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz. 18 Mart'ta diploması iptal edilen, 19 Mart'ta gözaltına alınan ve ardından tutuklanan CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı ve İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu tutukluluğuna 7'den 70'e tepki yağarken CHP'nin de karara karşı adımları sürüyor. İBB'nin yalanlar ve gerçekler paylaşımına CHP'li Yavuzyılmaz'ın da Ekrem İmamoğlu neden tutuklu paylaşımları eklendi. O paylaşımlarda Yavuzyılmaz dikkat çeken bir iddiayı gündeme taşıdı.
AK Parti dönemi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Cumhurbaşkanlığı aile fertlerine bir gün iki gün değil üst üste 698 gün boyunca 34 NZ 6380 plakalı aracın da keyfi olarak tahsis edildiğini tespit ettik. Aracın kiralama ve şoför maaşı gibi giderleri İstanbul halkına ödetilmiş. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kasasından ödenmiş durumda. Bu araç tahsisi nedeniyle İBB'nin kasasından çıkan tutarın güncel karşılığı 2 milyon lira. Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçildikten sonra bu tahsisleri durdurmuştur.
Yavuzyılmaz'ın X hesabından İBB'nin Destek Hizmetleri Müdürlüğü Merkez Garaj Amirliği araç teslim tutanağıyla birlikte paylaştığı açıklamada aracın tahsis süresine dair bilgiler yer alıyordu.
%20'si AK Parti'ye yakınlığıyla
O bilgilere göre birinci tahsis ve teslim alma 27 Ocak 2017'den 5 Ağustos 2017'ye kadar olan 6 ayı aşkın bir süreydi. İkinci tahsis ve teslim alma ise 5 Ağustos 2017'de başlayıp 26 Aralık 2018'de biten 1 yıl 4 ay 22 günlük bir süreydi. İki kez kayıtlara geçen bu kullanımların toplam tahsis süresi ise 698 gün, yani yaklaşık 2 yıla denk geliyordu.